Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Evet, e, bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişinin bundan sonraki süreçte bakalım sizinle ilgili planları nedir? Yani size dair aklından neler geçiyor, neler düşünüyor? Aklından geçenleri, düşündüklerini e, bakalım bir gerçekleştirecek mi? Ne varsa yapmak istediği. Bunları öğreneceğiz. Kolektife dayalı bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Ona göre sadece sizinle uyumlandıklarınızı almanız, uyumlananları almanız yeterli olacaktır. Evet, hadi bakalım niyetlerimizi alalım, odaklanalım güzelce. Bakalım beni dinleyen, benimle niyetlenen kişilerin niyetine niyetleniyorum. Bakalım şöyle bir enerjisel olarak da aklınızdaki insan ne hissediyor, ne düşünüyor bundan sonraki süreç için. Kayıp. Hmm. Kupa kraliçesi, kupa kralı bir tarafta. Çok güzel geldi. Yalnız konu şöyle söyleyeyim. Biraz e, şu an içinde kayıp ve değnek onlusu aslında kaybetme korkusu, kayıp yaşamanın vermiş olduğu hani böyle bir şeylerden yoksun kalmak e, ve tabii ki e, üzerinde bunun stresi ve yükünü hissettiği bir enerji içerisinde görünüyor aklınızdaki insan. E, muhtemelen hani bir uzaklaşma, bir soğukluk aranızda e, bu durum oluştuğu için hani iki tarafında özellikle onun sizinle ilgili bir kaybetme korkusunu yoğun olarak yaşaması ama şimdi o kaybetme korkusunu yaşarken hani seni kaybediyorum ya da seni kaybettim e, düşünceleri biraz e, sizi cezalandırmaya çalıştı. Çünkü bak kendisi geçmişe yönelik hak etmediğiniz şeyler yaşattığını söylemekte. Hani bir nevi geçmişe yönelik bir suçluluk duygusu gibi. Ve bu konudaki aşırı melankoli tavrını da aslında sergileyebiliyor. Ee, ama sizi cezalandırmaya çalıştığı şey şu olmuş sanki, şu an içinde de öyle. Ee, geçmişte hani e, ben evet senin hak etmediğin şeyler sana yaşattım ama e, senin de bana karşı olan sürekli şüpheli tavrın, sürekli güvensiz tavrın benim senden uzaklaşmama sebep oldu diyor. Yani o ne kadar kendiyle ilgili e, hani size dair e, sizi üzecek, işte yanlış yaptığı şeylerin farkındalığına varmış olsa bile e, burada e, kalkıp da biraz daha e, hani siz size karşı, yani suçlama dediğimiz şey e, hani ben seni kendimce cezalandırdım. Neyle? Bensizlikle. Senden uzaklaşarak ya da e, seni kendimden uzaklaştırarak e, bu duyguları sağladım. Ama sonuç olarak bunun aslında her iki tarafa da ne kadar zarar verdiğinin farkına vardığını ve gerçekten aslında böyle davranılmayı hak etmediğinizi. Zaten bak geçmişte sana hani hak etmediğim şeyler yaşatmanın, hak etmediğim şeyler sunmanın vermiş olduğu o e, suçluluk duygusunu, pişmanlık duygusunu yaşıyorum diyor. E, ve ben seni sanki böyle hani ne senin beni kaybetmeni ne de benim hani seni kaybetmeyi, e, böyle bir şeyi göze almak istemiyorum. Evet, sorumluluk almaktan kaçtım ve bu sorumluluğu hep senin üstüne yükledim ama burada bizi birbirimize çeken bir şey var diyor. Yani duygusal olarak gerçekten aranızdaki e, karşılıklı aşırı duygusal e, bir bağ var ki onun da zaten böyle bakın çok acımasız, belki gaddarca e, tavırlar sergilediğini söylemekte ama aslında çok duygusal bir yapı içerisinde aşırı merhametli bir insan e, ve hani hep böyle bütün e, garezliğin dışarıya yönelik yaptığı davranışlardı. Oysa ki kendi iç dünyasında merhamet dolu, sevgi dolu e, ve hemen hani bir şey böyle üzecek bir şey yaptığı zaman da gerçekten onun e, vicdan azabını çekebilecek bir insan. Şimdi her neyse burada baktığımızda şöyle bir şey var. E, kişinin sizinle ilgili hak etmediğiniz şeyler yaşatması ve hep kendini biraz daha merkeze koymuş olduğu e, konular dışında da artık böyle biraz gizli gizli size karşı hani destek olmak, sizin yanınızda olmak, planladığı şeyler. Şimdi özellikle şunu belirteyim, kolektif olarak e, eğer bu insanla ortak bir iş yapıyorsanız, ortak işle ilgili de hani bir bağlantı ya da aynı ortam içerisinde çalışıyorsanız birbirinize bu konuda destekleyici bir e, durum sağlayabilirsiniz. Hani böylelikle bir yakınlaşma durumu başlayabilir. E, iş üzerinden ya da bir proje, bir ortaklık gibi bunlarla ilgili. Ama zaten hani sadece bu illa iş üzerinden değil, o e, iş birazcık daha vesile olabilir bu duruma e, yakınlaşma. Çünkü o da bir yerde hala kendi gurur yaptığı şeyler var ama vicdanı ve merhametine de yenik düşmek de istemiyor. Bundan da kaçıyor. Ama burada e, gerçekten sizin aslında e, en iyi şeyleri hak ettiğinizi ve sevgi yönündeki, saygı yönündeki, sadakat yönündeki birçok konunun da onun bilinç yüzeyinde ortaya çıktığını söyleyebilirim. Yani bir farkındalık yaşamak, aydınlanma yaşamak, aydınlanma yaşıyor geçmişe yönelik, belki düne kadar gerçekten içinde e, fark edemediği, hapsedemediği, canınızı yakacak, sizi üzecek e, söylediği sözlerin, e, yaptığı şeylerin e, farkındalığını yaşıyor. Yani bu bir aydınlanma yaşıyor kendi içinde ve umutsuz olarak gördüğü her şeyin aslında sebebinin e, biraz da kendi olduğunun farkında. Yani burada nedir? Bir insanı hak ettiği değeri vermek, hak ettiği şeyi yaşatmak değil mi? E şimdi o e, size daha öncesinde belli belirsiz bir şekilde tabii ki, yani dengesizce diyeyim, hep hak etmediğin şeyler e, yaşattım dediği olay aslında yeterince e, size hani vermesi gerekeni verememek, yapması gerekeni yapamamak mesela. Şimdi bu duygular içerisinde e, bir kendinin hissettiği suçluluk duygusu e, ve onu aşırı derecede bu konuya melankoliye iten bir durum yaşıyor. Yani daha duygusal baktığı için de artık e, planında, aklında şöyle bir şey var. Ben aramızda olan şeyleri değiştirmek istiyorum. Yenilenmek, evet, o üzerimizde yük olarak belki de almaktan kaçtığım, sorumluluk altına giremedim. Çünkü yeterince sorumluluğum var ve o sorumlulukları yüzünden sizi kaybetmeyi göze alacak kadar hani biraz böyle o uzaklaşma durumu içerisine de girmiş sanki. Ama bununla birlikte artık gerçekten duygusal olarak da hani sevgi, duygu, e, mantık çerçevesinde bir şeylerin e, yaşayacağını ve bunu da uzun vadede yaşamak istediğini söylüyor arkadaşlar. Yani bundan sonraki süreç içerisinde sizinle aslında kadersel olarak da uzun vadeli bir ilişki, yenilenme, değişim, işte o dönüm noktası dediğimiz şeyler vardır. Yani insan hep aynı kısır döngü içerisinde bir şeyleri yaşar.
Ama artık bir dönüm noktan vardır. İşte o dönüm noktanda her şeyi değiştirme gücüne sahip olursun. Bunu değiştirecek motivasyonu zaten kendini e, bir şekilde telkin edersin. Burada da bu insanın e, zaten kendi içinde e, gerçekleri görmesi, yaşaması ve sizinle ilgili hani duygusal olarak aslında karşılıklı olan bir bağın daha güçlü halde olması onu bu yönde e, tabii ki size karşı olumlu olarak çekiyor. Yani yepyeni bir başlangıç, karşılıklı bir aşk, karşılıklı duygusal bir bağlantının e, ve uyum, denge, ahenk bunu yaşamak istediğini söylüyor. Yani ben seninle tıpkı görselde gördüğünüz gibi el ele göz göze mutlu bir birlikteliği yaşamak istiyorum. Yeniden başlamak istiyorum diyor. Muhteşem e, ve güzel bir enerji, uyum ve denge içerisinde. Geçmişe yönelik yaşadıklarınızın gerçekten artık geçmişte kalmasını çok fazla istiyor. Arkadaşlar bakın diyor ki ben seni arzuluyorum, seni diliyorum. Benim hayalimde varsın, hayalimde olduğun için zaten e, bu durumu yenilemek istiyorum. Artık birbirinize sarf ettiğiniz kötü sözler, kırıcı sözler, can alıcı sözler, bir takım dedikodular, bunları tamamen geride bırakmak ve artık sanki hani şöyle bir şey diyor. Kafamda şu düşünce var. Sürekli başkalarından etki alıyoruz. Sürekli başka biri bizi e, hani işte kafa karıştırıcı e, bir şey atıyor ortaya ya da e, birbirimizle ilgili güvensizlik duyabilecek e, durumlara geliyoruz. Bunları artık yaşamak istemiyorum düşüncesi içerisinde. Yani kendi içinde ermişle hani her ne kadar e, ağır, yavaş bir e, süreç gibi görünse de e, sessizliğini koruyan ve kendi içinde de o aydınlanmayı yaşayan bir durum içerisinde görünüyor anlayacağınız. Biraz da ektiğini biçmek. Yani e, ilişki içerisinde şimdi yine hani bu şu anki düşünceleri geçmişte de bağlantılı olduğu için e, geçmişe yönelik baktığında e, hani insan kendini sorgular değil mi? O da evet ben hep bir şeylerden kaçmışım diyor. Yani sizinle ilgili hep kaçmış. Zoru gördüğünde hep kaçmayı tercih etmiş. Sizi kaybetmeyi göze alacak kadar. Çünkü o zaman gerçekten siz belki de kaybedebileceğinin idrakını tam olarak yaşamıyordu. Ama şu an daha çok bunu yaşamaya başladığını, yani böyle bir şeye gerek duymadığını söylüyor. Hani neden bu durumu yaşayalım? Niye mutluluk varken e, birbirimizi kaybetmek ya da birbirimizi kırmak için uğraşalım? Çünkü gerçekten sevgi, merhamet ve duygusal birlikteliği Kendi içine çok yoğun yaşıyor. Bakın bu aralar e, birçoğunuz için söylüyorum. E, özellikle bu Mart ayı içerisinde gerçekten duygusal birlikteliklerinizin ilişkilerinizde arttığını fark edebilirsiniz. Hatta bu insandan öyle hamleler görürsünüz ki şaşırabilirsiniz. Yani çünkü hiç beklemediğiniz bir şekilde size hamle yapabilir bu kişi. E, ne oluyor dersiniz, hani e, yani şu ana kadar yapmadığı şeyleri yapabilir iyi anlamda. E, bununla birlikte de e, ilişkide yeni kararlar ve yenilikler, bir değişim durumu içerisine de gitmek istiyor. Zaten bu onun düşüncesinde olan şeyi size okuyorum. Yani bilinçaltında olan şey bu. Çünkü artık bir şeyleri ektik, bunu biçmenin vakti geldi. Gerçekten ben yönümü e, doğru şekilde belirlemek istiyorum diyor. Yani sizinle e, hani yanlış bir yöne gitmek ya da yeniden yanlışa sapacağımız, sonradan pişman olacağımız durumlar içerisine de girmek istemiyorum diyor arkadaşlar. Böyle bir enerji içerisinde. Yani planladığı şey kafasında aslında e, sizinle e, gelecek yönde uzun vadeli e, yaşamak istediği şeyler, ama diyor ki bak şimdi bizi zorlayacak durumlar da var diyor. Yani şu bu bu kadar kolay olmayabilir. Tamam. Sadece benim kararımla da aslında olmuyor diyor. Burada çünkü başka etkenler yüzünden hani bir nevi engel gibi düşünün. Ben bundan sonraki süreçte seninle artık hani yeniden başarmak, mücadele etmek ve senin tabii ki beni motive etmene ihtiyacım var. Motive olmak istiyorum ve arzu ettiğimiz şeye, sona, o mutluluğa ulaşmak istiyorum. Bu niyet içerisindeyim. Yani aklımdan seninle ilgili böyle planlar geçiyor diyor. Ama bunu yaparken de e, karşımıza çıkacak bazı sorunlar hani e, seni de beni de pes ettirmeme noktasına gelmesin. Yani çünkü zaten o kararlı e, ve net bir şekilde hani bu düşünceler içerisine girmiş, yapma düşüncesini. E, ama karşınıza çıkacak sorunlar var diyor. İşte o sorunlar içerisinde e, hani belki de ne yapsam dedim. Belki de bir şey durum olacak. Hmm, hani onunla tekrar işte baş edememek, çözememek. Bunları ikimiz de yaşayacağız diyor. Bunları yaşayacağımızı göze alaraktan ben de e, hani bir risk gibi düşünün bunu. Mücadele edeceğim düşüncesinde. Yani sizinle bir gelecek kurmak, sizinle geleceğe dair e, birlikte bir adım atmak, birlikte bir şeyleri yaşamak, e, denemek, işte riske almaya, atmaya çalıştığı şey aslında hani bir e, ucunda ne olursa olsun bir yaşayalım, ne olacaksa ona göre olacak diye düşünüyor. Hani bu düşünce içerisine girmiş açıkçası. Durum bundan ibaret. Peki Aranızda yani onun engel diyebileceği sorun olarak görünen şey nedir? Bakalım karşınıza çıkacak e, engel sorun neymiş? Değnek şövalyesi, İmparator, hmm, kılıç üçlüsü, kupa ikilisi. Üçüncü kişiler, üçüncü şahısların enerjisi yoğun arkadaşlar burada. Yani bunu şöyle söyleyeyim. Son bir kart daha alalım. Ee, şimdi üçüncü kişi enerjileri e, ya da üçüncü konular ama biraz burada aile faktörü, aile bağlantısı ile ilgili e, ve aranızda da gerçekten farklılıkların söz konusu olduğu durumlar var. Belki bu yaş farkı, dil, din, dil, ırk e, veya medeni durumlarla ilgili bir şeyler olabilir ama evet aile faktörüyle ilgili engeller var diyebilirim. Şimdi bu insan diyor ki bak kalbimiz kırılacak. İkimiz de belki hani acı çekeceğiz. Karşınıza çıkacak çünkü e, bak bu kişi uzun vadede bir şeyleri planlıyor ya sizinle. Uzun vadede yaşamak istiyor. Şimdi bu uzun vadede bunları yaşarken kendinin de zaten zaman zaman cesaret gösteremediği konularla ilgili artık daha cesur olmak istiyor ama bu cesarette sizin motivasyonunuzla alacağını söylüyor. Bir nevi böyle sanki pohpohlanmaya ihtiyacı var. Sanki gerçekten o cesaretini güçlü bir şekilde kazanmaya ihtiyacı varmış gibi bundan bahsetmekte. Yani anlayacağınız bu insanın sizinle gelecek yöndeki uzun vadeli planları karşısında karşınıza çıkacak bu engeller, kişi şahıs engelleriyle ilgili sıkıntılar tabii ki. Çünkü özellikle de aile bağlantısında aileyle alakalı bağlı bir durum var. Anlatabiliyor muyum? Bunlara rağmen diyor biz el ele vereceğiz ve gerçekten sevgimizi de bağımızı da güçlü bir şekilde hissettireceğiz. Benim aklımdan geçen şey bu. Şimdi bunları söylüyor ama bu kadar e, hani sanki siz e, savaşmayacak ya da sizden yana bir sorun çıkacakmış gibi yansıtıyor ama aslında ben onun alanında şunu hissediyorum. Şimdi böyle hani her şeye göğüs gereceğiz, her şeyi yapacağız e, ama kendini sizden daha cesaretsiz bir durum içerisinde. Çünkü bak burada desteğe ihtiyacı var. Sizin onu motive etmenize, sizin onun yanında yanında olmanıza ve gerçekten ona güvenmenize ihtiyacı var. Yani siz onu biraz güvenip anlayış gösterdiğiniz zaman diyor ki ben zaten her şeyin üstesinden geleceğim. Bizim aramızdaki sorunların en büyüğü birbirimize olan güvensizliğimizden, yeterince güvenmediğimiz için, sürekli birbirimize bakış açımız hep olumsuz olduğu için biz bunları yaşıyoruz düşüncesinde.
Yani sanki hep bir şeyler irdeleniyor, hep bir şeyler sorunmuş gibi ortaya çıkıyor diye. O yüzden bakın burada evet ne engel dediğimizde de doğrudan zaten üçüncü enerji engelini verdi. Burada da gerçekten aranızda üçüncü kişilerin engelinden dolayı ilerlemekte zorlanabilir. Önünüze e, engeller çıkabilir. Ama bunlara rağmen biz el ele vereceğiz ve ikimiz de bunu birlikte aşacağız düşüncesinde. Yani ben hani yönümü belirlediysem diyor, zaten bu yönden şaşmayacağım. Ama burada beni bu yoldan da yönden de şaşırtacak kişi sensin. Nasıl sensin? Sen bana güvenmez, e, beni desteklemezsen, yanımda olmazsan, hani bazı durumlar karşısında yeterince anlayışlı olmazsan o zaman zaten ben senin elini bırakmak zorunda kalırım mantığına gidiyor. E niye? Çünkü şimdi bir ilişkide güven çok önemlidir biliyorsunuz. E, güven yoksa zaten o kişiyle nasıl e, bir yola çıkacaksın değil mi? İnsan bir de gerçekten güvenilmek ister. Şimdi onun tamam e, hani seni üzecek çok şey yaptım ama e, güvenini tekrar kazanmak istiyorum diyor. Güvenini kazanmak için de e, gerçekten sevgimi, merhametimi, şefkatimi bir şekilde sana yoğun olarak hissettireceğim düşüncesine girmiş. Bunu yapacağım diyor. Yani o yüzden uzun vadede sevgi, duygusal birlikteliği birlikte yaşamak istiyorum niyetinde. Anlayacağınız aklına sizinle ilgili planladığı şey harekete geçme planı. Ee, ama e, hani burada şart koşul gibi değil. E, gerçekten ihtiyacım olan şey e, senin beni, bana olan sevgini, sadakatini e, en iyi şekilde hissetmek diyor. Peki şimdi sizin bu insanla ilgili, e, bu durumla ilgili daha doğrusu almanız gereken mesaj nedir? Yani burada e, bilmeniz gereken, onun niyeti ve düşüncesine bağlı olarak sizin de almanız gereken mesajlar nedir? Bakalım bu açılımın e, olumlaması mesajı olarak gelsin. İki tane geldi. Hmm, bak. Diyor ki hayatının merkezine yerleş, kendinle ilgilen ve merkezden ve sonsuz kaynağa bağlan. Çok güzel bir kart geldi, söyleyeceğim. Şems. Lider olarak yaratılmışsın, başlamak için doğru zaman bak. Güvenilir, tutkulu, hayat dolu bir erkek diyor. Şimdi burada evet şöyle tabii sadece erkek olarak görmeyelim. Durumunuza göre alabilirsiniz cinsiyet olayını ama hani bir kadın olarak da düşünebilirsiniz. Ve şunu demek istiyor. Diyor ki bak lider olarak, yani burada aslında e, güçlü, güvenilir, e, başlamak için doğru bir zaman dilimine girdiğinizi ve tutkulu, hayat dolu bir erkek. Hani burada belki siz kendinize güveneceksiniz ya da aklınızdaki insan, beni dinleyenler için söylüyorum, bir erkekse onun gerçekten sizi e, güveninizi daha iyi bir hale getirmesini gösterecek eylemler, onunla aranızda olacak cazibe ve çekim, tabii ki eril enerjinizi hissedeceğiniz bu güven ve tutku aranızda başlamanız için doğru bir e, vakit olduğunu göstermekte. Ama diyor ki bak yine de şunu yap diyor. Hayatının merkezine kendin yerleş diyor. Yani sen şimdi o sana belki çok büyük bir güven duygusu vererek böyle hani seni şaşırtacak romantizmler, e, şey romantik jestler, böyle aranızda ciddi bir romantizm e, durumu olacak. Duygusal yoğunluk olacak ama buna kapılıp gitme diyor. Tamam mı? Hani bunu ondan gördüğün zaman hemen onu alıp merkezine koyma. O merkeze sen yerleş ve kendinle ilgilen. Yani önceliğin diyor kendin olsun. O sana e, aklına hayaline gelmeyecek şekilde yaklaşsa bile ya da jestler yapsa bile sen ne olursa olsun kendini merkezin dışına çıkarmamalısın. Yani onu merkeze koymamalısın diyor. Çok doğru geldi. Merkezlenmen için öncelikle o odakta senin olman gerekiyor. Sevgiyle çabasız oluşlara izin vererek emeğini ortaya koy. Bakın evet çok güzel bir kart. Emeğiniz yani toprağa bir tohum atmak. Sen toprağa o tohumu attıysan, emek verdiysen e, bırak e, filizlensin, yeşersin ve büyüsün. Çünkü e, emek vermeden hiçbir şey olmaz. Bunu biliyorsunuz. Vereceğin emekler senin e, bu işin sonucunda fazlasıyla verdiğin emeğin sabrı, sabrınla e, ve tabii ki güzel bakarak, güzel düşünerek o attığın tohumlar yetişip sana fazlası fazlasıyla meyvesini verecek diyor. Şimdi zihindeki kaosun sona ermesi, açıkça alınmış kararlar, net şekilde sınırların çizilmesi, duru bir zihinle yola çıkmak ya da yol, yolda olmak. Çok güzel ve çok anlamlı mesajlar var arkadaşlar. Bakın burada sanki her şey sizin için yeni bir başlangıç gibi düşünün. Ee, ve zihninizdeki o kaosun, geçmişe dayalı olan e, acıların, güvensizlik, hayal kırıklıkların, artık bazı şeylerin sona ermesi gerekiyor. Şimdi o insanın da niyeti ve düşüncesine bağlı olarak dedik ya, bak burada açıkça alınmış kararlar var. Zaten enerjisinde de o vardı. Yani sizinle ilgili açık ve net olarak aldığı bir karar var. Planladığı şey ne? Seninle Uzun vadede daha güzel, daha dengeli, mutlu bir birliktelik yaşamak istiyorum. Her soruna rağmen, her engele rağmen. Ve bu sınırları birbirimize sınır çizerken de bunu yine dengede yapmak istiyorum enerjisinde. Yani sizin için de onun için de gelen bu mesajda zihninizdeki artık kaostan kurtulmak ve gerçekten açıkça kararınızı almak, bildirmek e, ve hani o duru bir zihinle bu yola çıkma arzusunu dengelemeniz gerektiğini de söylüyor. Yani bütün mesajlarımız, ama bakın yine unutmayın. Ne yaşarsanız yaşayın, her şekilde merkezin sen olacaksın. Yani merkezin sen oluyorsun ve o merkezinin dışına e, çıkmaya çalışmayacaksın ya da oraya başkasını almayacaksın. Sen kendine odaklı olur isen etrafındakiler o merkez odaklı, hani yani merkezinin etrafında olur ve sen o merkezden inmek zorunda ya da çıkmak zorunda olmazsın. Bu böyledir zaten. Yani genel olarak da böyle. Hiç kimse kimsenin merkezinde olmamalı. Gerçekten fazla merkezinize koyduğunuz insanların sonuç olarak ne hale getirdiğini biliyorsunuz. Fazla değer değersizleştiriyor. O yüzden cidden dengede kalmak da önemlidir. E, bunun için de senin önceliğin kendine olsun. E, o insana bir güven duygusunu hisset, bir şans ver diyor. Yani en azından burada vereceğin, verdiğin emeklerin mükafatını da e, daha duru bir zihin, daha duru düşüncelerle alıp yaşayacağını söylüyor. Bakalım her şeyin hayırlısı olsun sizin için inşallah. Ee, bu güzel mübarek aylarda dualarınız en güzeliyle kabul olsun diyorum. Kalbinizden geçen ne isteğiniz ne dileğiniz varsa Rabbim en güzeliyle nasip etsin sizlere. E, tüm güzellikleri alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla kalın.